Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, hakkımdaki varsayımlarınızı yorumladığım bir video çekiyorum. Elimde eski telefonum var. Şimdi sormayın, İlayda her gün telefon mu değiştiriyorsun diye. E, kendi telefonumdan kamerayı açtığım için buradan da sorularınızı, varsayımlarınızı okuyacağım. Neden böyle video çekeyim dedim. Çünkü fark ettim ki hani kanalımda hep dersle ilgili içerikler paylaşıyorum ama siz beni gerçekten belki de tanımıyorsunuzdur. O yüzden ben de böyle bir video çekeyim dedim. İşte öyle eğleniriz diye düşündüm. Hemen çok uzatmadan, çünkü çok fazla varsayım var. Uzun bir video olabilir. Hemen uzatmadan başlıyorum. Öncelikle şöyle biraz kenara çekeyim de şuraya onları koyarım. İlayda kesin her gün bir bardak kahve içiyordur. Evet, kahve içiyorum. Çok sık kahve içiyorum hem de. Bunu zaten ders çalışma günlüklerimin her ders çalışma günlüğümde bir kahve makinesi sahnesi olmasından büyük ihtimalle böyle bir çıkarımda bulunmuşsunuz. Evet, kahve içmeyi çok seviyorum. Benim arkadaş çevreme karşı nasıl olduğum, hani böyle uyumlu muyum, sessiz miyim falan, bu tarz çok fazla soru var. Birkaç tane okuyorum mesela. Arkadaşlar arasında en az konuşandır. Daha sonra çok arkadaş canlısı olduğunu düşünmüyorum. Çok kafa dengidir. Hani olumlu yorumlar da var, olumsuz yorumlar da vardı. Örneğin İlayda kesin çok uyumludur. Ben genel olarak arkadaş çevreme karşı uyumlu ve anlayışlı olduğumu düşünüyorum ama bu konuyu ben kendim pek karar veremem. Hani sonuçta ben kendim kendimin arkadaşı değilim. E, o yüzden okuldan bir arkadaşımı aramaya karar <laughs> verdim bu soru için. Haberi yok şu an. Alo? Müsait miydim? Bir şey sormam lazım da. <laughs> Şey, şu an bir tane video çekiyorum da şeyle ilgili. E, hakkımdaki varsayımlarınız diye. Hakkımda böyle arkadaş çevresiyle ilgili birkaç tane varsayım var ve ben kendimin arkadaşı olmadığım için sana cevaplatmaya karar verdim bu soruları.
Çok mantıklı, güzel soru.
<laughs> Şimdi sence arkadaş canlı mısıyım, canlısı mıyım ve size karşı samimi davranmıyor muyum? Hani bunu bir cevaplar mısın? Beni biraz översen çok iyi olur. <laughs>
Tabii ki. Arkadaş canlısı mısın? Evet. Bence arkadaş canlısı. Böyle cevaplar vereyim yoksa bayağı uzun cevap mı olsun?
Yani çok aşırı uzun olmasına gerek yok. İki soru daha soracağım çünkü.
Tamam. Bence arkadaş canlısın ve gayet samimisin. İlk başta tanıştıklarına karşı çok aşırı samimi olmasan da sonra insanları tanıdıkça daha çok samimi olmaya başlıyorsun.
Tamam. Teşekkür ederim beni övdüğün için.
Neden?
Sonra <laughs> e, İlayda kesin uyumlu biridir. Arkadaşlarıyla arası açılmıyor. Hani arası bozulmuyordur olaylardan dolayı.
Hmm, güzel soru, zor soru birazcık. Şimdi arkadaşlarımla aranın açıldığını görmedim. Çünkü kimseyle kavga ettiğini de görmedim.
Bence uyumlu biriyim. Hani öyle çok aşırı zıt fikirlerim yok.
Evet, uyumlu sorusu doğru.
Değil mi? Tamam. O zaman son bir soru daha. İlayda arkadaşlarıyla buluştuğunda köşede oturup onları izliyordur. Arkadaşlar arasında en az konuşan kişidir.
Yok, bu kesinlikle yanlış. Arkadaş ortamına dahil olur.
Evet, değil mi? Tamam.
Evet.
Teşekkür ederim. Ben sonra sana <laughs> dönerim tekrar videonun sonunda.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Gördüğünüz gibi beni genelde böyle asosyal tarzda biri zannedenler var aranızda. Ki haklısınız çünkü hani sürekli ders çalışırken beni görüyorsunuz ama öyle biri değilim. Hani arkadaşımdan da duydunuz, onu zorla çıkartmadım buraya. Devam ediyorum. İlayda kesin Fransızcayı kendi dili gibi konuşabiliyordur. E, Fransızcayı konuşmam İngilizceyi konuşmamdan daha rahat. Hani konuşurken özellikle hani speaking dediğimiz kısımda Fransızca'da çok rahat ilerleyebiliyorum. Ama ana dilim gibi konuşmuyorum. Arada hatırlamadığım kelimeler vesaire vesaire oluyor. Benim uyku düzenimle ilgili çok fazla soru gelmiş. Neden <laughs> bilmiyorum. E, İlayda kesin sabahları zor uyanıyordur. Evet, çok zor uyanıyorum. Özellikle gerçekten hani bunu size açıklayamam ama o kadar zor uyanıyorum ki sabahları. E, dersimiz dokuzda başlıyor. Ben sekiz ellide falan uyanıyorum yani. Bunu size önermiyorum tabii. Siz erken kalkın. Programlıdır, hiç programından şaşmaz. Programlıyım ama programımdan şaşmam diye bir şey yok. E, gidişata göre yani eğer yetiştiremeyeceksem programımı o günkü planımı değiştirebilirim. E, kendimi aşırı strese sokmayacak şekilde programlarıma uymaya çalışıyorum genellikle. Bu soru, bu varsayım çok hoşuma gitti. İlayda kesin YouTube kanalının bu kadar büyüyeceğini tahmin etmiyordu. Büyüyeceğini bilmiyordu. Evet, hiç hiç gerçekten tahmin etmiyordum. Çünkü e, hani çok kısa bir sürede iki üç ayda falan şu an elli beş bin civarındayız. Ve e, ben yani bilmiyorum, bence çok hızlı ilerledik ve ben bu kadar olabileceğini tahmin etmiyordum. Buradan beni, bana abone olan herkese teşekkür ederim. Gerçekten sizi seviyorum. Sen kesin burçlara inanmıyorsundur. Doğru bir, doğru bir varsayım. Burçlara inanmıyorum. Hatta bu konuda değişik bir fikrim de var. Çok da değişik değil aslında. Herkes söyledi artık bunu ama e, hani burçların ben özelliğini taşıdığımızı düşünmüyorum. Örneğin ben terazi burcuyum ve şunu düşünüyorum. E, terazinin özelliklerini bildiğim için kendimi ona göre ayarlamaya çalışıyorumdur diye tahmin ediyorum. O yüzden burçlara inanmıyorum. Kesin bazen sabah derste uyuyakalmışsındır. <laughs> Yakalandım. Ama siz uyuyakalmayın. Ben burada hani örnek bir insan olmaya çalışıyorum size. Ama hep mükemmel değiliz yani.
İlayda kesin çok yoruldu. İlayda çok yorulmadı ama İlayda'nın sıkıldığı zamanlar oluyor. Çünkü e, bu sıralar hayatım çok böyle dolu dolu geçiyor aslında. Hani bir yandan okulu yetiştirmeye çalışıyorum, bir yandan YouTube'la uğraşıyorum. O yüzden yorulmadım ama bazen böyle of ya bugün de keşke bütün gün yatsam dediğim zamanlar oluyor ama iyiyim, yorulmadım. İlayda kesin akşam yatarken saçını salıyordur. Ben zaten saçımı her zaman salıyorum. Beni hiçbir videoda saçım toplu göremezsiniz. Neden bilmiyorum. Yani kendimi açık saçla daha çok beğeniyorum o yüzden. E, ve toka beni rahatsız ediyor. Kafamı sıkıyor. O yüzden genelde açık saçlıyım. Ve yatarken de açık saçlıyım. Gözlerin üstünde olmasını sevmiyordur. Gözlerin üstünde olmasını e, şöyle aslında sevmiyorum ama durumdan duruma da durumdan duruma değişir. Örneğin kendi hani dış görünüşümde vesaire vesaire e, göz önünde olmayı çok sevmem. Ama yaptığım iyi bir şeyse, gerçekten kaliteli bir iş yaptıysam ve insanlar bunun hakkında konuşuyorsa, o şekilde göz önündeysem bu beni mutlu eder. Ama bunu ego anlamında söylemiyorum. Herkesin yaptığı güzel işler bence takdir edilmeli. Bu açıdan söylüyorum. Tek başına kalmayı seviyordur. Evet, yalnız kalmayı seviyorum ama yalnız olmayı değil, yalnız kalmayı seviyorum. Yani hiçbir arkadaşım olmasın, olmamasından bahsetmiyorum. Bazen insan böyle bir saat kendine yalnız takılmak ister. Örneğin evde mesela tek kaldığımda, annem ve babamın işi olduğunda evde e, müzik açıyorum, dans ediyorum ve yalnız takılmayı seviyorum. Daha böyle özgür hissediyorum. O yüzden doğru. Özgüvenlidir. Evet, ben özgüvenli olduğumu düşünüyorum. Video, belki kamera karşısında bu o kadar belli olmuyordur ama sosyal hayatımda vesaire e, bir şeye atılmaktan çekinmem. O yüzden özgüvenliyim. <laughs> İlayda kesin güzel şarkı söylüyordur. Yok, hayır yani. Hiç dinlemeyin bile çünkü şarkı söylemekte gerçekten çok kötüyüm. İlayda'nın kesin en başarılı dersi Türkçedir. Bu o kadar yanlış bir varsayım ki hani belki beni daha önceki videolardan, belki ironidir, belki de daha önceki videolarımı izlememişsindir. Ama en kötü olduğum ders Türkçe ve Türkçeden hiç hoşlanmıyorum. Yani e, belki hoşlansam yapabilirim ama hem sevmediğim için hem de yapamadığım için yanlış bir varsayım. Galatasaray Lisesi'ni çok özlüyordur. Seni çok seviyorum. Motivasyon kaynağımsın resmen. Öncelikle teşekkür ederim. Ve varsayıma gelmek gerekirse Galatasaray Lisesi'ni evet çok özlüyorum. Çünkü e, biz altı hafta falan gittik. Haftada iki gün. E, ama o kadar güzel anılar, böyle o kadar güzel bir ortam vardı ki orada. O yüzden evet, Galatasaray Lisesi'ni çok özlüyorum. Umarım en kısa zamanda tekrar yüz yüze eğitime başlayabiliriz. İlayda kesin geceleri erken uyuyacağım deyip sosyal medyaya dalıyordur. Yani bu kısmen doğru. Geceleri bazen kitap okuyorum, bazen sosyal medyaya bakıyorum. Ama çok da doğru değil hani. Yatarken genellikle telefondan uzaklaşmış oluyorum diyebilirim. Size de bunu tavsiye ederim çünkü telefon sizi yoruyor. Hani ben de bu hataya düşüyorum da telefon sizi yoruyor yani, bakmayın boşuna.
Kalabalığı sevmiyordur. Bu aslında biraz bir önceki varsayımlardan biriyle benzer ama e, kalabalığın kimden oluştuğuna bağlı. Eğer gerçekten güvendiğim, sevdiğim, hani çevremde olmasını hoşlandığım insanlar varsa kalabalığı çok severim böyle. Genellikle benim de arkadaş gruplarım hep kalabalıktır. Öyle iki üç kişilik değil de beş altı kişilik gruplarım vardır. O yüzden aslında kalabalığı severim. Sadece kaliteli bir kalabalık olduktan sonra. <laughs> İlayda kesin hayatını düzene sokamadı. İlayda hayatını düzene soktu ama bir hafta falan sürdü. Hani bir hafta boyunca gerçekten güzel bir şekilde düzenli gitti hayatım. Ama sonra yani bilmiyorum, pandemi döneminde bunu yapmak çok zor bence. O yüzden güzel bir haftalık bir deneyim oldu benim için ama devam ettiremedim. Dürüst olmak gerekirse. Ama belki de o videodan öncesine göre çok daha düzenli bir hayatım vardır. O video kadar olmasa da. Bence sen L G S birincisi olmasaydın YouTube kanalı açmayı düşünmezdin. Ee, bu kısmen doğru bir varsayım bence. Çünkü şu açıdan hani YouTube'a girmek istemezdim değil, girmek aklıma gelmezdi. Hani neden bir YouTube kanalı açayım ki falan diye düşünürdüm ve büyük ihtimalle aklıma gelmezdi. Ama iyi ki YouTube kanalı açmışım çünkü gerçekten şu an çok sevdiğim bir platform YouTube. Ve sürekli hani video atmak, size tavsiyeler vermek benim çok hoşuma gidiyor ve en güzeli de seneler sonra baktığımda e, bu işi devam ettirirsem ki devam ettiririm diye düşünüyorum. Lise hayatımın bir özeti olmuş olacak videolu halde ve bence çok hoş olacak. Kaç kere V dedim? Kesin duygularını içinde yaşıyorsundur. Aslında ben duygularımı dışa vuran bir insanımdır genellikle. Ee, tabii ki çok aşırı özel duygular varsa içimde yaşarım ama zaten duygularımı içimde tutamam. Dışarı çok belli ederim. Hem de konuştukça rahatlıyorum. O yüzden arkadaşlarım da zaten sürekli benim derdimi, bir şeyimi dinliyorlar. O yüzden alıştılar artık. Yani yanlış varsayım. İlayda kesin resim yapmakta zorlanıyordur. Evet, resim yapmakta çok <laughs> zorlanıyorum. Ders çalışma günlüğümden büyük ihtimalle görmüşsün. Görmüşsün bu varsayımı. Ee, evet, resim yapmakta çok zorlanıyorum. Yapamıyorum. Çok fazla gelen, yani ya, varsayımların yarısı bunlardan oluşuyordu. İlayda kesin ders yapmayı çok seviyordur. İlayda kesin çok çalışıyordur. Çok çalışkandır. Sürekli ders çalışıyordur. İnektir. Sürekli ders başındadır. Yok, hayır yani. E, L G S döneminde evet öyle olabilir ama şu an öyle değil. Siz beni neden böyle düşünüyorsunuz? Farkındayım. Hani ben genel olarak bu kanal ders içerikli bir kanal olduğu için daha çok e, benim ders yönüm göz önünde oluyor. O yüzden siz beni sürekli ders çalışıyormuş gibi hayal ediyorsunuz ama öyle değil. Hani ben e, dizide izliyorum, filmde izliyorum, telefonda da takılıyorum. Onun dışında arkadaşlarımla da konuşuyorum. Bir sürü aktivitem var. İlayda kesin mantıksal kararlar alıyordur diyebilirim. Yani durumdan duruma değişir. Yani tam olarak bilmiyorum ama genellikle kalbimden çok mantığımla karar veriyor olabilirim. Emin değilim, bu soru, buna cevap veremedim yani.
İlayda'nın kesin en sevdiği mevsim sonbahardır. Yok hayır, sonbaharı çok sevmem açıkçası. Çünkü hava hep yağmurlu olur. Dışarı çıksan ne sıcak ne soğuk. Hava desen yağmurlu, dışarı çıkamıyorsun. Her yer çar, ça- çamur falan. Yok, sevmem ben sonbaharı. Bir de okullar başlıyor. Yani yaz tatilinin ardından böyle hüzün oluyor. O yüzden ya en sevdiğim mevsim ilkbahardır ya da yazdır. Daha sıcak havaları seviyorum. İlayda kesin video çekerken kendi kendine konuşuyormuş gibi hissediyordur. Evet doğru, şu anda öyleyim. Hani size anlatıyorum bir şey, karşımda olduğunuzu biliyorum ama yine de sonuçta kameraya bakarak konuşuyoruz. O yüzden kendi kendime konuşuyormuş gibi kendimi deli hissediyorum. İlayda biraz üşengeçtir. <laughs> Biraz arda arda kötü varsayımlara geliyorum. İlayda biraz üşengeçtir. Evet üşengecim. Hani beni hep böyle sürekli çalışkan gibi görüyorsunuz ya. Ben normalde çok üşengeç bir insanım hani. E, bu YouTube hatta benim hayatımı biraz düzene soktu, olabilir, sokmuş olabilir. Çünkü hani size bir içerik yapacağım diye ben de ders çalışıyorum bu bahaneyle. Ve e, normalde spor konusunda olsun, fiziksel olarak da duygusal olarak da biraz üşengeç bir insanım. Doğru. İlayda kesin burnu havada bir kız. Yani böyle düşünebilirsin. E, kimsenin hani burada kötü yorumlara da yer vermeye çalıştım biraz. E, böyle düşünebilirsin. Ben açıkçası burnu havada bir kız olduğumu düşünmüyorum. Ama herkesin tarzı herkese uyacak diye bir şey yok. Benim konuşma tarzım, yaptıklarım sana itici geliyor olabilir. E, tamamen senin kararın, saygı duyarım. Ama e, ben burada hani insanlara yardım etmeye çalışıyorum. O yüzden yorumun için teşekkür ediyorum ama ben bunun buna yorum yapmıyorum. Yanlış demiyorum, doğru da demiyorum. Çünkü herkesin kendi fikri. Galatasaray Lisesi'nde kazandığı için yıl boyunca yatıyordur. Aslında benim planım bu şekildeydi. Hani bütün sene yatarım diye düşünmüştüm. Özellikle hazırlık okuyorum ve Fransızca biliyorum. O yüzden kesin yatarım diye düşünmüştüm ama böyle olmadı. Ödevler çok sık veriliyor. Performans ödevleri üst üste geldi. Ee, YouTube'la uğraşıyorum ve derslerimi yüksek tutmaya çalışıyorum. O yüzden yok, yatmıyorum. Yani aslında yatıyor gibiyim ama yok yok yatmıyorum. <laughs> İlayda kesin okulundakilere gıcık oluyordur. Yo, ben herkesi çok seviyorum okulumda. Hepsi çok tatlı insanlar. Buradan izleyen herkese de öpücüklerimi yolluyorum. <laughs> Buna, bu yoruma çok güldüm. Dersten nefret ediyorsundur ama YouTube için çalışıyorsundur. Ee, ben hiçbir zaman ders çalışmayı sevdiğimi söylemedim. Ders çalışıyorum ama YouTube için çalışmıyorum tamamen. Kendi hedeflerim ve planlarım olduğu için, hani iyi bir üniversiteye gitmek için, iyi bir kariyer yapmak için ders çalışıyorum. O yüzden YouTube'un etkisi olsa bile YouTube için ders çalışmıyorum. Kendim için çalışıyorum. Ee, Fransızca videolar izleyip anlamaya çalışıyorsundur. Evet, e, yani izlediğim dizileri İngilizce izlediğim diziler var, Fransızca izlediğim diziler var. O yüzden ha, takip ettiğim yabancı, özellikle Fransız YouTuber'lar da var. O yüzden doğru.
İlayda kesin duygusaldır. İlayda kesin hassas biridir. Şu ikisini üst üste koyayım. E, duygusal biri miyim? Kısmen. Yani duygusuz değilim. Ağlarım. E, kitaplara, filmlere ağladığım olmuştur. Ama öyle her şeye ağlayan bir insan da değilimdir yani. E, İlayda kesin hassas biridir konusuna gelmek gerekirse çok da hassas biri değilim açıkçası. E, çevremdekilerin benim hakkımda söylediği kötü fikirler beni çok da üzmez. E, kendimden emin olduğum için genellikle yaptığım şeylerde. O yüzden çok da hassas biri değilimdir. İlayda sen kesin yabancılarla konuşmaktan çekiniyorsundur. Bu bayağı yanlış. Çünkü ben yeni insanlarla tanışmayı, böyle yani gerek arkadaşımın arkadaşı olsun ya da herhangi bir ortak bir ortamda bulunduğumuz biri olsun, yeni insanlarla tanışmayı çok severim. O yüzden bu yanlış bir varsayım olmuş. Yani genellikle konuşmayı başlatırım ben ilk olarak. Kesin soğukkanlısındır. Bayağı soğukkanlıyım. Hiçbir zaman, yani hiçbir zaman demeyeyim de genellikle heyecan yapmam ben. Örneğin yine L G S'ye bağlıyorum olayı. Sözde kişisel video olacaktı ama e, L G S'ye giderken annem benden daha heyecanlıydı. Ben ne olacak ya, sınava gireceğiz çıkacağız falan modundaydım. Fazla egoyu sevmez. Evet, egoyu sevmem. Hani kendimi sürekli övmem, övmem. E, ama egonun azından bence zarar gelmez. Çünkü ego biraz da sizin kendinizi fark etmenizi sağlıyor. Yani sizin iyi yanlarınızı sürekli olmasa bile iyi yanlarınızdan bahsetmeniz sizin psikolojinize iyi gelecektir. Fazla egoyu sevmem ama egonun azıcığı da iyidir. <laughs> İlayda kesin günde yirmi sayfa not alıyordur. Ee, bu arkadaş ki ben oluyorum. Geçen sene veya ondan önceki senelerde gerçekten böyleydi. Hani günde yirmi sayfa not alırdım. Ama online eğitime girdiğimizden beri not alamıyorum. O yüzden yani vicdan azabı da çekiyorum. Ama normalde doğru bir varsayım ama şu an yanlış bir varsayım. Ama ara tatilde bütün notlarımı tekrar çıkarmayı planlıyorum ve o zaman doğru bir varsayım olacak. Bu yani kafa karıştırıcı bir cevap oldu. Kilosuna önem vermez. Kilosun, kiloma önem veriyorum. Ee, hani kilo aldığım dönemlerde sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Kilo verdiğim, kilo verdiğim dönemler olmuyor zaten. Zorla kilo veriyorum da. Kilo aldığım dönemlerde kiloma dikkat ediyorum. Sağlıklı beslenerek kilo veriyorum. Ama genel olarak belli bir kiloda devam ediyorum. İlayda kesin dersleri yatakta yapıyordur. Bu da şey var, yani online derslere yatakta katılıyordur versiyonu da vardı. Bunu seçtim. Öyle. E, genel olarak bütün işlerimi yatakta hallediyorum. Yani online derslere yataktan katılıyorum. Bir tek ödev falan varsa masama geçiyorum. Onun dışında evet, çok doğru bir varsayım. İlayda kesin sen hayvan seversin. Bundan hiç bahsetmemişim ama ben hayvanlara bayılırım. Sürekli bir kedi köpek severim. Sokakta kedileri kovalarım falan. Kovalarım derken yani peşlerinden koşarım sevmek için. Ee, yani evet, hayvan bayağı severim. Çok da çok fazla hayvanım da olmuştur ama hiç kedi köpeğim olmadı. Çünkü evimiz küçük ve ailem izin vermiyor. Gelecek kaygısı duyuyordur. Gelecek kaygısı duyuyorum. Yani geleceğim nasıl olacak diye böyle acaba başarabilecek miyim hedeflediklerimi diye endişeleniyorum ama kesin yapamayacağım diye bir kaygım da yok. O yüzden bu kısmen doğru, kısmen yanlış. Kendime güvendiğim için eğer çalışırsam yapabileceğimin farkındayım ama acaba yapabilir miyim, her şey güzel gider mi diye de bir kaygı var.
<laughs> Bence İlayda yatağının oradaki ışıkları sadece video çekerken kullanıyor. Bu yanlış ama çok güzel bir te- tespit olmuş aslında ama yanlış bir tespit. Ee, ışıklarımı çok seviyorum. Şu an yerde oturuyorum, yukarıda kalıyorlar. Ee, evet, ışıklarımı çok seviyorum ve her videoda açıyordum. Hatta eskiden sadece orada video çekiyordum ama artık Allah şükür yer değiştirmeye başladım. Ee, yanlış yani, ben onları gün içinde böyle loş bir ortam istersem ki genellikle böyle dizi film izlerken onları da açıyorum da. Ama güzel, komik olmuş, eğlendim. İlayda kesin oyun oynuyordur. Benim online oyunlarla aram hiç yok. Bilgisayar oyunu hiç oynamam. Hani bazen bir dönem, bazı dönemlerde böyle mobil oyunlara taktığım oluyor. Onlar da kısa süreli oluyor. Sarmıyor beni. İlayda çok güzel olmasına rağmen dış görünüşünü beğenmiyordur. Öncelikle teşekkür ederim. Çok tatlısın. Ee, ama şuna değinmek istiyorum. Hani e, aslında yanlış bir varsayım. Dış görünüşünü beğenmiyordur konusunda dış görünüşümü beğeniyorum ama bu şu açıdan değil. Güzel oldu, ben çok güzelim falan demiyorum. Ee, ölene kadar bu bedende yaşayacağım ve hani biraz body positivity dediğimiz beden olumlama hareketine bu. Ölene kadar kendi bedenimde yaşayacağım ve kendimi sevmemek için bir nedenim yok. Bence her insan güzeldir düşüncesine katılıyorum ben. O yüzden kendi bedenimi tüm kusurlarıyla beraber seviyorum. Kusurlarım olduğunu iddia etmiyorum. Birçok kusurum var. Belki sizin görmediğiniz birçok kusurum var. Ama kendimi kusurlarımla beraber güzel kabul ettiğim için kendimi beğeniyorum. Yani şimdi bunu ego olarak anlamayın. Bu tamamen beden olumlama hareketiyle ilgili bir şey. İlayda kesin sahneye çıkamaz ve sahneye çıktığında da çok utanır. Çok yanlış. Ben ilkokul, ortaokul hayatım boyunca sürekli bütün sahnede olan etkinliklere katıldım. Hani hep şiir okurdum. Ya bu sesimle şarkı yarışmalarına katıldım ben. O, o derece kendime hani sahnede güveniyorum. O yüzden bayağı yanlış olmuş bu. Kendime güveniyorum sahne konusunda. Müzik dinlemeyi sevmiyordur. Aslında müzik dinlemeyi çok seviyorum. Çok her tarzda müzik dinlerim ve çok sık da müzik dinlerim ve yaptığım her işi de müzikle yaparım. Örneğin videoları böyle arka plan hazırlarken müzik dinlerim, ders çalışırken müzik dinlerim, kitap okurken müzik dinlerim. Video editi yaparken bile müzik dinlerim. O ses kargaşasında. Yani bayağı yanlış olmuş. Çok seviyorum. İnatçı değildir. <laughs> Ben bayağı inatçı bir insanım aslında. Ee, hani uyumluyumdur. Az önce de Yiğit'in dediği gibi uyumluyumdur. Ama benim fikrime tamamen ters düşen, düşen bir fikir varsa ve kesinlikle kabul etmiyorsam o fikri, sonuna kadar kendi fikrim hakkında diretirim. Ama bu kendi fikrimden eminsem, yani kulaktan do- kulaktan dolma bilgileri inatçı bir şekilde savunmam. Ee, kendim yani doğruluğundan emin olduğum fikirlerimi sonuna kadar savunurum. O yüzden inatçı bir insan olduğumu söyleyebilirim. Ama bu yersiz bir inatçılığım yok diye düşünüyorum. O yüzden yani tuttuğunu koparan bir insan. İlayda kesin doktor olacak. Bir de bunun şey versiyonu var. İlayda kesin tıp hedefliyor. Ee, yok, ben kesinlikle doktor olamayacak bir insanım. Tıp hayatta okuyamam ve e, tıp okusam bile doktor olamam. Çünkü beni kan tutar. E, aşı olamam ben, kan aldıramam. Böyle çok tuhaf tuhaf korkularım var. O yüzden asla doktor olamam. Hiç benlik bir meslek değil.
Çok hırslıdır, çok hırs yapar. Ee, bu kısmen doğru. Ee, bir hedefim varsa o hedefe çok hırsla çalışırım. Ama böyle e, şey yoktur, hani rekabet açısından çok da hırsım yoktur. Birileri benden daha iyi olunca onları aşağıya çekmeye, ben kendim aşırı yükselmeye çalışmam. Ee, iyi bir hırsım vardır. İlayda kesin kahvaltıya çok düşkündür. Bu yanlış. Ben hiç yani günün en sevmediğim öğünü kahvaltıdır benim. Ee, hani bana kalsa kahvaltıyı neden icat etmişler ki diye düşünüyorum. Yani çok yanlış. <laughs> YouTube'a video atmayı seviyordur. YouTube'a video atmayı seviyorum. Çünkü hani genelde altına çok güzel yorumlar geliyor ve çok mutlu ediyor beni. Çekim aşaması da çok güzel oluyor ve hayatımı sizinle paylaşmak hoş oluyor. Ee, ama bazen üşendiğim oluyor. Hani şimdi kim kalkacak da video çekecek dediğim oluyor. Ama çektikten sonra da oh be iyi ki çektim, çok güzel oldu diyorum. Karantinadan bıkmıştır. Ki bence bunun olma ihtimali yok. Çok haklı bir yorum. O kadar bıktım ki karantinadan. Tamam üşengecim, evde kalmak çok güzel. Ama yok yani karantinadan bıktım. Artık dışarı çıkmak istiyorum, arkadaşlarımla buluşmak istiyorum. Yapamadığım şeyleri yapmak istiyorum vesaire vesaire. Çevresi geniş biridir. Çevremin kısmen geniş olduğunu söyleyebilirim. Bu videoda o kadar çok kısmen dedim ki. Neyse. Ee, evet çevremin geniş olduğunu söyleyebilirim. Birçok okuldan, birçok yerden arkadaşlarım var. Ee, bunun bence sebebi hani uyumlu bir insan olmam. Yeni insanlarla tanışmayı seviyorum. O yüzden çevrem biraz geniştir. İlayda <laughs> İlayda vloglarında numara yapıyor. Aslında İlayda NASA'nın ajanı. Sabahları dörtte uyanıyor ve yoga yapıyor. Sırrım ortaya çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar, en doğru varsayım buydu gerçekten. Sırrımı ortaya çıkardığın için ayıp sana. İlayda kesin kendisiyle gurur duyuyordur ve bunun şey versiyonu da var. İlayda kesin çok mutludur. İlayda kesin kendini çok şanslı hissediyordur. Bunlar doğru çünkü yaptığım işten gurur duyuyorum ve her iş yani çok fazla aşırı başarılı bir insan olmasam dahi e, kalkıştığım her işe e, önem verdiğimi ve altından kalkabildiğimi düşünüyorum. Bunun dışında bulunduğum, yani içinde bulunduğum çok şartlar gerçekten çok şanslı olduğumun farkındayım. O yüzden hem şanslı olduğumu düşünüyorum hem de kendimle gurur duyuyorum. Ama bu şu değil, hani L G S birincisi olduğumla ilgili bir şey değil. Herkes, herkesin hayatında çok güzel başarılar var. Farklı farklı alanlarda hepimiz çok yetenekliyiz. Ve bence herkes, hani insanların bizimle gurur duymasını istiyorsak önce kendimiz kendimize gurur duymalıyız. O yüzden buna böyle cevap verebilirim. İlayda'nın kesin egosu tavan yapmıştır. Çalışkan öğrenciler genellikle burnu havada oluyorlar. Dediğim gibi ben egomun yüksek olduğunu düşünmüyorum ama senin düşüncen olduğu için buna saygı duyarım. Ee, yani sana öyle geliyor olabilir. Belki ben öyleyimdir de farkında değilimdir. Yani yorumunu dikkate alacağım. Teşekkür ederim yorumun için. Ama yani buna doğru veya yanlış demiyorum bu varsayıma.
Sen kesin planladığın bir şeyi o gün yapmayınca rahat edemiyorsun. Evet, e, ben genellikle yazılı planlar yapıyorum. O gün yapacaklarımı yazıyorum. Ve o listede bir şeyin üzerine çizmediğimde gerçekten çok sinir oluyorum. O yüzden gerçekçi planlar yapmaya çalışıyorum. Hani günün yirmi dört saat olduğunun farkındayım. Ve yapabileceklerimin de bir kapasitesi var. Buna göre dikkat etmeye çalışıyorum. Ama bayağı doğru bir varsayım bu. Bu ne alaka, hani nereden nereden fark etmiş bunu, çok aşırı doğru bir varsayım çünkü. Karnabahardan nefret ediyordur. Benim hayatta en sevmediğim yiyecek karnabahardır. Bu videoda çok alakasız oldu. Bir çok derin konulara dahil oluyorum. Bir de karnabahar. Neyse. E, izle, izliyorsundur diye düşünüyorum. Sen kesin ortaokul arkadaşlarını çok seviyorsundur. Evet, doğru. Ee, ortaokulun bana kattığı çok güzel arkadaşlıklar var. Gerçekten hani çok değer verdiğim insanlar var ortaokuldan. O yüzden çok doğru. Kedi görünce dayanamayıp seviyordur. Evet. Yolda gördüğüm her kediyi severim. Siz de sevin. Kedi sevmekten zarar gelmez. Şimdi bunu dedim diye gider birini kedi tırmalar. Sonra benden beni suçlu yapar. İlayda kesin tırnak <laughs> yiyordur. Şöyle göstereyim, doğru. Ben uzun yıllardır, yani üç yaşından beri tırnak yiyorum ve asla bu alışkanlığımı aşamadım. Üzerinde çalışıyorum. Acı oje falan da deniyorum ama asla başaramıyorum. Ama deniyorum. Rahat bir kızdır. Genel olarak rahat bir kızım. İnsanların yanında böyle e, rahatsız olmam. E, kendim gibi davranabilirim genellikle. Veya hani nasıl diyeyim, e, durumlar, çok stresli durumlara sokmam kendimi. Bu biraz da bununla ilgili belki de. O yüzden evet, rahat bir kızım. <laughs> İlayda kesin yirmi dört saatin yirmisinde odasındadır. Bu anne babamın belki de en şikayetçi olduğu konu. Sürekli odamdayım. Hiçbir zaman odamdan çıkmıyorum genellikle. Ve hani ya ders çalışıyorum. Hani şey değil bu, sürekli ders çalıştığımdan dolayı değil. Günde hani bir saat, iki saat ders çalışıyorumdur hazırlık senesinde. Onun dışında sürekli odamda kitap okuyorum. İşte arkadaşlarımla konuşuyorum. Dizi film izliyorum. O yüzden yedi yirmi dört odamdayım ki çok doğru bir tespit olmuş. Rahatlamak için ders çalışmayı iyice azalttı. Geri bundan pişman oldu ve şu an kendini toparlamaya çalışıyor. Yani hazırlık senesine geçtiğimde evet, gerçekten dersleri çok azalttım. E, çünkü hem çalışacak bir şeyim yok hem de pandemideyiz, motivasyonum yok falan derken bu doğru. Pişman oldu. Çok da pişman olmadım çünkü bir sıkıntısı yok şu an. Bence olması gerektiği gibi çalışıyor. Ve şu an kendini toparlamaya çalışıyor. Bu şu açıdan doğru. Sınavlarımız geldiği için kendimi bir sınav programına sokmaya çalışıyorum. O yüzden genellikle doğru bir yorum olmuş. İlayda kesin gitarda piyanodan daha iyidir. Benim gitarım var, evet, videolarda çıkıyor ama ben gitar aslında çalamıyorum. Bir hevesle almıştım. E, denedim ve gitar hani sonra L G S senesine girdi araya açıkçası. O yüzden gitar çalamadım hiçbir zaman. Hala da çalamıyorum. O yüzden bu yanlış bir varsayım. Gitarın niye hala sende diye sorarsanız da e, çünkü dekoratif olarak şöyle şuraya koyuyorum onu ve çok hoş duruyor.
Kesin kendini aşmaya çalışıyordur. Evet doğru, kendimi aşmaya çalışıyorum. Her zaman olabil-, olduğumdan daha iyisini olabileceğimin farkında olduğum için her zaman kendimi bir yönden geliştirmeye çalışıyorum. Ama bu kendimi boğacak bir şekilde olmuyor genellikle, hani, e, güzel bir şekilde stresi biraz daha azaltıyor hatta kendinizi aşmaya çalışmak. O yüzden evet. İlayda kesin makyaj yapıyordur. Yani çok sık yapmıyorum. Yani şu an yüzümde biraz makyaj var. Yani sivilcelerimi kapatıyorum. Sivilcelerin olduğu dönemlerde. Ee, bazen rimel sürüyorum ama çok yoğun makyaj yapmıyorum. Daha çok doğal halimle takılan bir insanım. Buna çok güldüm. Ee, İlayda kesin markette aldıklarını kendi hesaplıyordur. Kafa, hani şey demeye çalışmış herhalde. Kasaya giderken kendi kafasından ne kadar tutacağını hesaplıyordur. Bu o kadar doğru ki hani kasada sırada beklerken bakarım elimdekilere. Derim ki işte iki yetmiş beş, üç yirmi beş böyle toplarım hepsini. Kafamda bir rekor belir, rekor diyorum, skor belirlerim ne kadar tutacağıyla ilgili. Sonra eğer böyle kuruşu kuruşuna hesapladıysam onu o kadar mutlu olurum ki kasadan sonra. Niye bu konuya bu kadar derin yaklaştım <laughs> bilmiyorum ama doğru. Bugünkü bana gönderdiğiniz varsayımlar, yani en azından benim aralarından seçtiklerim bu kadardı. Hepiniz gerçekten çok eğlenceli ve güzel noktalara değinmişsiniz. O yüzden buradan gönderen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Ve e, bir şeye daha <laughs> değinmek istiyorum. Bu video biraz böyle karman çorman bir video oldu. Bir işte arada L G S'ye değindim. Arada kendi öz hayatımdan bahsettim. Arada çok saçmaladığım noktalar da oldu. Ama e, beni tanımanız açısından bence güzel bir video olmuştur diye düşünüyorum. O yüzden e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Uzun videonun burasına kadar geldiyseniz gerçekten size çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda, belki bir sonraki varsayımlarınızla görüşmek üzere.